Türkiye'de sinema sektörü yapım aşaması, içerik üretimi ve gösterim alanlarına verilen desteklerle her geçen gün daha da gelişiyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı yılın ilk 5 ayında 147 projeye 34,5 milyon lira destek sağladı. TRT Haber muhabiri İrem Yavuz, Sinema Genel Müdürü Birol Güven'le desteğin bu detaylarına ilişkin konuşacak. Söz sizde İrem.
Kültür ve Turizm Bakanlığı sinema sektörüne verdiği destekleri açıkladı. Sinema sektörüne toplam 147 projeye 34 milyon 506 bin lira destek sağlandı. Biz de Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven'e desteğin detaylarını ve gelecekteki faaliyetleri soracağız. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dilerseniz sinema sektörüne verilen desteklerle başlayalım. Detayları bizimle paylaşabilir misiniz?
Bahsettiğiniz rakamlar bizim vereceğimiz desteğin bir kısmı. 2023 yılında toplam 200 milyon civarı TL bir destek verildi sektöre. Bu yıl inşallah bunu iki katına çıkarmayı hedefliyoruz. O yüzden bu bahsettiğiniz 34 milyon 500 bin TL'lik destek bunun küçük bir kısmı aslında.
Peki önümüzdeki günlerde yeni faaliyetleriniz var mı? Duyurmak istediğiniz faaliyetleriniz var mı?
Biz Sinema Genel Müdürlüğü olarak tabii geleceğin sinemasına, sinemanın geleceğine süratle hazırlanmaya çalışıyoruz. Bizim gündemimiz artık yapay zeka, yapay zeka üzerine çok çalışıyoruz. Hem kurumun içinde çalışıyoruz hem sektörde bazı etkinlikler yapıyoruz. Çünkü şu kesin ki yakın gelecekte sinemanın başrolü yapay zeka olacak. Yapay zeka senaryo yazacak, yapay zeka film çekecek. Biz de Sinema Genel Müdürlüğü olarak yapay zekaya adapte olmak zorundayız. Yapay zekaya hazırlık yapmak zorundayız. Yapay zeka bizi biraz meşgul edecek gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Sinema Genel Müdürlüğü'ndeydik. Sinema Genel Müdürü Birol Güven'le Kültür Bakanlığı'nın desteklerini konuştuk. Sinemanın geleceğini, Sinema Genel Müdürlüğü'nün geleceğini konuştuk.